Arkadaşlar size caddelerde sokakları çalacağım. İlk önce arkadaşlar bütün şeyleri kullanacağız. Farklı notalar hariç arkadaşlar. Mesela bunlar hariç. Bunlar hariç arkadaşlar. Neyse tamam hadi. Çalıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Yanlış oldu orası. Tekrar çalacağım. İyi izleyin size. Bak. Bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Asla çalmam demeyin, başarırsınız. Değil mi Elisa? Değil mi? Öf. Değil mi? Değil mi? Hadi görüşürüz arkadaşlar.